Selamünaleyküm. Kristal yapacağız. Batu diamant yapmak istiyormuş. Bugün ilk başta ilk şey yapacağız. Kristalle oluştur oluşturacağız. Ondan sonra da onu büyütme aşamasına geçirecek. Onun için ilk başta altmış derece al, hayır altmış derece elli milim elli mililitre mi diyorlar?
on iki saat beklememiz lazım kanka.
Ee,
elli. O da fazla.
altmış derecelik sıcak su lazım. altmış beş derece oldu bu. Çünkü sıcak suda bu neymiş bu? Ee, bir dakika, neydi onun ismi? Kalyum kalyum alüminyum sülfat.
zwölf Stunden.
on iki saat toplamda durduktan sonra içinde birkaç kristal çıkacak.
Yazıyor burada.
Sen şimdi dikkatli bir şekilde bunu dök bunun içine. Bir dakika daha değil, bekle.
Azıcık delik daha büyümesi lazım. Azıcık böyle açacağım. Hepsini mi?
Şimdi dökmen lazım hepsinin içine. Dök, dök içine. Çünkü toplam üç dakika.
Bundan yeter mi?
Bir saniye.
Aç deliği büyütsene.
Önce bir, bir şey yapmam lazım. Şimdi dökmeye başla. Döktün mü hepsini? Bakayım hepsi girdi mi?
Dur.
Girdi herhalde. Tamam tamam girdi. Şimdi bak dikkat. Bunu dursun, hemen çöpe atacağız birazdan. Şimdi al bunu kaşığı. Şimdi üç dakika boyunca ka- karıştır onu.
Dur, hangi taraftan yapacağım? Hangi taraf bakıyor böyle.
Yani patap kaşık tarafı da dikkat et, atlamasın yüzüne falan. Okuyayım ben bir daha. üç dakika evet. Da, das Ganze sollte nicht länger als drei Minuten dauern diyor.
üç dakika karıştıracağım.
üç dakikadan fazla olmaması lazım.
Bir saniye fazla olursa.
Batu bu oğlum lütfen. Saçma sapan sorular sorma. Bir dur, üç dakikadan fazla olmasın diyor.
Karıştıracağım üç dakika.
Karıştır. Güzel karıştır Batu. Bir buçukta başladık. Bir dakika otuz saniyede yanlış hatırlamıyorsam. Şu an ya otuz saniye oldu. Devam. Yani dört, dört dakika otuz saniye ya kadar karıştırabilirsin.
Çok değişik gözüküyor. Bu altmışta. Asıl. altmışa kadar doldurdum. Bu şey nasıl, neyden yapılıyor ki?
on on iki saat diyor Batu abi. Ne?
Bu şey ne, neyden yapılıyor?
Bilmiyorum oğlum. Yani isim belli yani. Araştır.
Alüminyum.
Neydi ismi? Bir dakika. Ee, kalyum alüminyum sülfat.
Alüminyum mu?
Evet.
Alüminyumdan mı yapılıyor?
Bu arada ben kakaomu içiyorum.
Ben içmiyorum çünkü ben sevmiyorum. Çikolata sevmiyorum diyor.
Bir dakika daha karıştır. Nasıl yani? Bir dakika.
Evet şimdi
Kristalleri eline sürmeyecek misin ileride olduğu zaman? Yani yarın.
eldivenle.
Sonra bunu şu kabın içine dökeceksin.
Hı hı.
Biraz daha karıştır.
Kaçtırıyorum, kaç dakikada oldu?
Tamam, şunu çıkar, onu çıkart içinden bir. Çıkart içinden. Şunun üstüne bir koysana. Koy üstüne ha. Tamam, kapağını al bunun. Kapat. Aferin Batu.
Bitti mi?
Verschließe den Becher, bereite Etikett. Etiket falan lazım aslında ama gerek yok. Uhrzeit için, yani saat içine bakarız biz şimdi ona. Saat herhalde sekiz şu an. Stelle ihn dann, yani saat sekiz de şu anda. Sabah kalktığında işte ya. Ruhen lassen diyor. Ähnlich aus der Lösung. Stück Küchenpapier lassen. Kristal mit einer Pinzette. Pinzetle çıkartacaksın içinden, Küchenrolle koyacaksın kurusun diye. Elini sürmeyeceksin.
Hangi pinsetiyle?
İçeriden bir pinzete alırsın bir tane. Die Kristalle nicht mit den Händen berühren diyor.
Ya her şey çekebilirden değil ama.
Zur Aufbewahrung kannst du die trockenen weißen Kristalle in einen der beiden, aha tamam bak. Şunların içine koyuyorsun ki kenarda şey aufbewahren etmek için yani.
De şey de ta her şey bittiğinde elması eline alınabiliyor mu?
Tamam, sonradan bir daha. Şimdi değil ama önce bir büyütmen lazım onları. Tamam, bu kadar.
Böyle bir
Yani o bana versin onlardan, uzunlardan, küçük küçük uzunlardan. Bu kadar da orada. Bu küçük uzunlardan bana versene. Daha sonra kristal oluştuktan sonra bunun içinde bir daha e, tutabilir. Bunun içine koyacak, kapağını kapatacak, kenarda duracak. Çünkü suyun içinden çıkması lazım on iki saat sonra. Şu an saat sekiz ise Batu Alp hesaplasana. Kaçta? Anne mi geldi? Dur dur baba atsın, bekle. Sen hesabını yap Batu Alp. Ben geliyorum.
hmm,
Yani hesapladı Batu Alp kaçmış?
sabah on.
Sabah on. Sabah onda çıkartmamız lazım içinden ama elimizle değil, tamam. Anlaştık. Tamam, o zaman ilk yaptığımız şey burada bitmiş oldu. Yarın görüşmek üzere. Bir şey söyleyeceksen söyle.
Çıkmıyor.
Söylesene, konuş oğlum.
Hı.
Daha önce konuşsana.
Elmas bitti mi? Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne yapacaksın? Elmas alıp kaçacaksın mı?
Evet.
Bir de Batu bir robot hediye gelmişti. Robot yapacak daha yapmadı. Onu da bir videosunu çekeriz.
Yapamadım.
Yapabiliyorsun Batu. Biliyorsun, son sayfaya geçeceksin, dediğini yapacaksın değil mi oğlum? Neyse, bunların hepsini şimdi kaldır bunun içine. Bak bunların hepsini bunun içine kaldır Batu. Kapat ağzını, bunu da al. Bunları da elini sürme. Bunları direkt çöpe atmamız lazım. Şu.
Bunu yık, yık, yıkayayım ben. Bunu çöpe atayım.
Bunu da çöpe at.
Onu kapat. Onu onu gel yukarı bir yere koyalım. Çocukların elini sürmemesi lazımmış. Sen yapacaksın onu. Getir onu. Neyse. Görüşmek üzere.